This is Metro FM.
Günaydın efendim, günaydın. Çok mutluyuz, sevinçliyiz, bambaşkayız.
Niye? Manyak mısın?
Ne demek manyak mıyız? Çok güzel bir gün değil mi ya? Çok güzel. Hafta sonuna doğru yaklaşıyoruz abi.
Bayram mı?
Değil abi, bir nevi yani hafta sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Yani?
Yani bak şimdi düşün, hafta sonu döne döne kıvrana kıvrana uyuyacaksın. Sabah gözlerini açacaksın, dışarıda limonata gibi bir hava, kuşlar ötüyor, boğaz üzerine ışık vurmuş, ayna gibi parlıyor, Marmara uzakta böyle kırışmış mavi bir kumaş gibi daha uzaktan hayal meyal Marmara adaları el sallıyor. Hava güzel, limonata gibi. Biraz başını uzat Ayasofya'ya, Sultanahmet'e, ne kadar güzel oralar. İnsanın içi laleler, her taraf rengarenk, çiçekler açmış, yeşilin kokusunu alıyorsun, çimler biçiliyor, o genzinden içeri giriyor. Ne güzel bunlar Pascal.
Kimin evi lan bu?
Pardon Pascal, ben ne ev la kaptırdım. Benim eve anlatıyorum ya.
Aga, senin nerede?
Bağcılar'da.
Bağcılar'da. Bu manzara. Hadi ver.
Kardeşim manzaranın kendisi yok, hayali var ama.
Ya bırak Kadir'i.
Ya bırakamam Pascal, bırakamam. Bak şimdi geldik, vazifemizin başındayız. Metro FM'deyiz. Türkiye'nin en iyi yabancı müzik kanalındayız. Sponsorumuz kim?
Özsüt.
Yani Türkiye'de tatlının duayeni, efsane bir marka değil mi?
Aynen abi.
Sen zaten efsanesin.
Merci. Merci canım.
Programın adı Aragaz, ödüllü program kardeşim ya.
Evet abi.
Biz daha ne yapalım Pascal? Şu referanslara bak, taş gibi gidip de ağzını yaya yaya konuşan başkalarını mı dinleyecek millet ya?
O kim ya?
Yani var böyle bir takım ağzını yaya yaya konuşan radyocular var ya Pascal.
Radyocu mu?
Ya öyle diyorlar kardeşim, neyse bırakalım ya. İfrazat tiplerle uğraşmayalım, işimize bakalım ya. Lütfen dinleyiciye buradan mail adresimizi, Twitter adresimizi, her türlü adresimizi verir misin kardeşim?
Veriyorum. Metro FM @metrofm.com.tr. Twitter'da var. Metro Askizge FM.
Bravo, bravo.
Teşekkür babuş.
O zaman başlayalım babuş.
Hadi abi.
Hadi abi.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir Bey.
Aktüel diye bir dergi var biliyor musun?
Bilmem abi.
Vaa, güzel dergidir abi. Bir araştırma yapmış.
Ne yapmış?
Hangi ünlü geçmiş yaşamında neydi diyor.
Nasıl ya?
Mesela yani reenkarnasyon diye bir şey olduğunu söylüyor ya kimileri.
Ben inanmam abi.
Ben de reenkarnasyona inanmıyorum ya.
Evet ya. O ne ya?
Ben ölsem beni tekrar yollamaya kalksalar ben hayatta gelmem be.
O niye?
Abi geldik gördük, bir daha ne geleceğiz Pascal? Başka bir alem varsa yollayın orayı göreyim derim. Ha, dünyayı tekrar istemem yani.
Ben isterim abi.
Ne için istersin?
Kara kız ya. Bana yeter.
Arkadaş dünyaya sadece kadınlar için mi gelmek istiyorsun sen ya?
Ne isteyin?
Biz seninle ne yapacağız böyle Pascal?
Abi bak bu dünyada var mı? En güzel canlı kadın abi.
Tamam, itirazım yok. Bence de öyle ama bu kadar da olmaz ki Pascal. Kadın kadın kadın, başka bir şey yok mu abi hayatta?
Abiciğim benim hobim bu ya.
Hobin mi? Oo, sen iyice oldun ha Pascal.
Seviyorum Kadir ya.
Müptelasıyım diyorsun.
Görmeyince var ya kriz oluyorum.
Ya tedavisi de yok bunun. Bırakmaya çalıştın mı?
Evet abi denedim.
Nasıl denedin?
Sanat, spor, yoga, meditasyon.
Aa.
O bir.
Yani <laughs> hiçbiri sana kadınları unutturamadı ha.
Yok abi.
E ne yapacağız böyle?
Abi benim için çok geç.
Ya arkadaş mutlaka bir şey vardır. Ya misal bak diyelim ıssız adaya düştün. Yanına alacağın üç şey ne?
Jennifer Lopez, Kate Upton, Kylie Minogue.
Yani üç kadın mı alırsın sadece abi?
Evet abi ya. Seni mi alacağım ya?
Ya çok özür dilerim. Hadi diğerlerini alır da Kylie Minogue ne, yaşlı değil mi lan?
Abi size da çeşit olsun.
Hay Allah'ım pis ya.
Borazan, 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 Borazan. Borazan.
Abi bu Razan ne be?
Ne? Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam çalıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Aragaz itinayla güldürür.
This is Metro FM.
Pascal.
Yes sir.
Dalgaya düştük az önce, hangi ünlü öteki hayatında neymiş ona bakamadık.
E şimdi bak abi.
Bakalım misal Beren Saat önceki hayatında Avusturyalı ya da Avustralyalı bir din adamıymış.
He? Nasıl din adamı?
Rahipmiş.
Erkek miymiş?
Evet.
Ah, ben de istemem reenkarnasyon o zaman.
Niye?
Abi ya düşünsene ya kadın geldim.
Aa evet Pascal, düşün bir sonraki hayatında kadın olarak geliyorsun sen ve bu hayatını anımsıyorsun mesela.
Yok abi cehennem daha iyi.
Yine de büyük konuşma be Pascal.
Yok abi yok eminim ben.
Peki önceki hayatından bu hayatına getirdiği korku başkalarının kendisini yönetmesiymiş.
O ne?
Yani reenkarne olduğun zaman önceki hayatından bazı şeyleri bu hayatına getiriyormuşsun da o Pascal.
Araba girin mi?
Yok sanmıyorum, araba gelmez ama korkuların da yeni hayatına geliyormuş. Sen bir dahaki hayatına mesela bir korkunu götür. Mesela sen hangi korkunu götürürsün?
Vites, araba vitesi.
Vites mi? Araba vitesinden mi korku? Ben hiç böyle bir fobi görmedim abi.
Abi çok korkarım. Eli misin ben?
Abi sen iyice manyadın ha. Ulan havalar ısındı falan ondan mı oldu acaba?
Senin korkun ne?
Ben işsiz güçsüz kalmaktan korkarım abi. Kesin yeni hayatıma da götürün bu korkuyu yani.
Hadi canım ya. Ben bakarım mısın ya?
Bak Cem Yılmaz önceki hayatında Japon hasta bakıcıymış. Japon hasta bakıcı ne ya? Bulgar güreş antrenörü gibi.
Abi ama var abi. Cem de var. Cabona benziyor.
Öyle mi?
Tabii normal değil.
Çok komik.
O yüzden normal değil.
Allah Allah. Cem Yılmaz önceki hayatında çevresine hep annelik yapmış.
Yazık benim ya.
Bu Cem Yılmaz'ın son gelişiymiş Pascal.
Niye?
Bilet buraya kadar galiba. Ne bileyim abi, ben bir daha gelmeyecekmişti yani, öyle diyor uzman.
Kadir ben kaç gece girerim?
Ya Pascal, senin bir olgunlaşman için bir 50-100 kere gidip gelmen lazım kardeşim.
<laughs> Yapma ya. O kadar mı ya?
Ya bu senin ilk gelişin Pascal, sen daha çok gelirsin bu dünyaya, söyleyeyim.
İyi tamam.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Soru gelmiş.
Hemen abicim. Bakalım.
Zeynep Arayıcı sormuş.
Aferin sana.
Diyor ki erkek arkadaşım çok yalan söylüyor, ne yapayım?
Terk et.
Şimdi Zeynep'ciğim, erkek arkadaşın dünyada yalan söyleyen tek erkek değil ki ne?
Evet abi ya. Ben de söylüyorum.
Bütün erkekler yalan söylüyor.
Söylüyoruz ya.
Mesela bak, saat kaç Pascal?
5'e 10 geçiyor.
Peki kalkalı kaç saat oldu?
3-4 saat.
Peki kalktığından beri kaç kadına yalan söyledin?
20.
Af buyur. Daha uyanalı 4 saat olmuş.
Hı.
Akşama kadar bunun daha kaç kadına bu yalan söyleyecek düşün yani. Ne kadar sallayacağını düşün.
Çok çok. Sallamıyorum abi.
Niye? Çünkü mecbur.
Mecburum.
Niye mecbur? Çünkü kadınlar onlara yalan söylememizi istiyor.
Öyle mi?
Tabii misal beni ne kadar seviyorsun sorusu. Mecburen ne diyorsun?
Ne deriz? Çok.
Aslında çok sevmiyoruz hiçbirinizi hanımlar.
Söylemem kendim ya.
Hayır Pascal, bilsinler hiçbirinizi çok sevmiyoruz. Neden? Çünkü bir yerden senden daha güzel bir kız var. Bunu biliyoruz. Ona da biraz saklıyoruz sevgimizi.
Kızlar.
Tabii onlar da aynı şeyi yapıyor ama bu seni çok seviyorum yalanı sürüp gidiyor. Birinin çıkıp kral çıplak demesi lazım Pascal.
Gineyim be abi.
Sen kral mısın?
Kralım.
Ne kralı?
Kobra kralım.
Arkadaş illa böyle bir yaklaşım getireceksin değil mi yani?
Kobra dedim ya.
Daha ne diyeceksin kardeşim, kobraymış, mambaymış, hayvan içinde bıraktım programı, bir insan olalım 2 dakika ya.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Kadir.
Pascal.
1 Mayıs'ta ne yaptın?
Biz aslında 1 Mayıs'tan bahsetmedik değil mi?
Yok.
Benim her sene 1 Mayıs'ım fikstir Pascal.
Nasıl?
Ben ihtiyaç aslında gidip böyle biber gazımı, copumu yemek isteyen bir insan.
<laughs> Niye abi?
Abi üniversiteden alışkanlık yaptı bu. Ben cop yemeyince bir süre sonra ben elim ayağım titriyor. Gözüm başım oynuyor yani.
Yapma ya.
Tabii 1 Mayıs'ta cop bende müptela. Son zamanlarda da hiç dövmüyorlar, itmiyorlar, kalkmıyorlar. Onun için bilmiyorum yani.
Öyle mi?
Çok genç yaşta başladım ben copa Pascal.
Kim alıştırdı?
O zamanın yıllar öncesini polis abileri alıştırdı.
Aa,
İlk copumu Beyazıt Meydanı'nda böyle bir YÖK'e hayır mitingi yapmıştık korsan. Kulakları çınlasın. Artvinli bir polis abim vardı. Kafaya bir ekleştirdi copu.
öyle mi? Hatırlıyor musun acaba?
Tabii bende o cop.
Niye? Ne yaptın ki?
Hatırası var diye istedim abiden. Abi de imzaladı verdi, evde hala duruyor. Tahta cop.
<laughs>
Yarım kol boyunda böyle siyah.
Gaz dedim mi?
Şimdi bizim dönemde biber gazı yoktu.
Ne vardı?
Tazikli su vardı.
Onun tadı ayrıdır. Bak ben onun da müptelası olmadım, açık söyleyeyim. Ona müptela olanlar da oldu ama yani.
Tazikli suyu.
Tabii böyle göğsüne yedim mi 3-5 metre böyle uçurur adamı. Eğlenceli tabii. Biber gazı yanlış Pascal ya.
Evet abi.
Bak Galatasaray'ın Antep maçında seyirciye biber gazı sıkmışlar. Neredeyse izdiham çıkıyormuştu.
Yazık ya. Vallahi yazık ya.
Abi futbol seyircisi de polis için konu mankeni gibi ya. Bütün acemiliğini futbol seyircisinin üstünden mi çıkartıyor acaba bilmiyorum ki ya.
Maalesef. Öyle abi.
Yalnız çok gelişti polis, çok değişti ama buradan bir itirazım var.
Ne abi?
Biber gazına.
Ha?
Bu iğrenç bir şey, bunu kullanmamak lazım abi. Biber gazına hayır pas. Ama ben ucuz popülist değilim yani. Bir şeyi eleştirdiğim zaman alternatifini öneririm yani.
Ne öneriyorsun?
Valla biber gazı yerine doğal gaz mesela nasıl olur?
Ne alaka?
Aa abi. Hem polis görevini yapmış oluyor, hem vatandaş zarar görmüyor, hem memleket ekonomisine bir katkı oluyor. Biber gazına hayır diyelim, doğal gaza evet diyelim, bak göreceğiz bunun faydalarını.
Saçma.
Sanki değil mi? Saçma gibi. Doğru, saçma.
Welcome. Welcome.
Aragaz uykunuzu açar.
This is Metro FM.
Pascal, 2013'ün en iyi 10 diyeti belli olmuş.
Kadir ya. Yeni mi diyet ya?
Yo, öyle su koy vermek yok Pascal. Mübarek diyet aylarına giriyoruz.
Yapma abi.
Tabii şimdi bütün kış penguen gibi beslenen hanımlar bikini diyetine başlıyorlar.
Abi balık eti güzel ya.
Bence de best'tir. Balık eti en güzelidir. 38 beden. Hatta ince belde 40 beden bile olur. Ama gel gör ki bu bikiniden sarkan love handed'lar falan işte onlar herhalde rahatsız ediyor hanımları. Ne yapacağız onları bilmiyorum Pascal.
Lavender?
Yani bu bikinin bel bölgesinden taşan hani şeyler oluyor ya, katmanlar, ona love handed deniyor ya Pascal.
Çok saçma bir yersin.
Oğlum aşk tutamağı lan oradan tutuluyor. Neyse, sende var mı love handed?
Yok abi.
Abi sen 40 küsür yaşındasın, sende gram yok zaten. Ben bunu düşündükçe gördükçe deli oluyorum ya.
Kadir, Nazaret ne olur?
Arkadaş ya bunlar zırva, nasıl bir bünye var sende ya?
Çalışsın seni ne olur? Zenci büyüsü.
E bende de Elazığ bünyesi var.
Aynı mı?
Doğru. Elazığ nere, Kamerun nere? Neyse mevzu açıldı ya. Zencilik işini hala bekliyoruz değil mi?
Bekliyoruz abi.
İyi de ne bekliyoruz?
Abi değerlendirme.
Kardeşim neyi mi değerlendirecekler benim? Bekarım, beyazım, zenci olmak isteyen bir insanım.
Ama Kadir, talep çok ya. Sen daha stajyeri seçeceksin.
Ne stajı be?
Zencilik stajı.
La yürü git, nasıl olacak o?
Tabii abi. Gideceksin Afrika'ya. Kabile vuracaksın. Eseceksin olacaksın.
Anlamadım, Afrika'da kabileyle mi yaşayacağım?
Evet abi.
Bu mu abi staj?
Stajı. Evet.
Ne kadar?
Çok değil ya. Bir sene.
Olur mu abi öyle şey?
E kolay mı?
Ya git şuradan, olmaz abi o.
Zenci olacağım ya. Abi zencilik var ya. Yürek ister. Emek ister.
Aman istemiyorum, teneme peyniri gibi dolaşacağım ortalıkta beyaz beyaz o zaman.
E sen bilirsin.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Hadise Miami'de evlenmiş.
Ne?
Vallahi doğru Pascal.
Ay canım. Beni beklemesi lazım.
Abicim Miami'den ev almak için seni niye bekliyor?
Aa öyle. Ben de evli sandım.
Ya kardeşim bu Türk gazeteciliğin klasik manşetlerinden birisidir.
Ah.
Böyle manşet atarlar. Misal Ajda Pekkan çocuk düşürdü diye manşet görürsün. Allah Allah nasıl dersin bu haberi bir okursun. Meğer gazinodan şarkı söylerken çocuk sahneye çıkmış. Efendim Ajda Pekkan ona çarpmış düşürmüş falan. Tabii.
Sok çarakça ya.
Misal Galatasaray Milan'ı yener manşette yendik mi lan? Bak yendik mi lan?
İğrenç.
Neyse hadiseye dönelim. Miami'de ev düşündün mü? Alırsın artık sen Miami'de bir ev ha?
Hadisinin yalanı alayım.
Aa, ben de gelirim beraber kalırız Pascal.
Kusura bakma abi.
Niye ya? Beni almayacak mısın Miami'deki evine?
Abi aşk yuvam. Seni yalanamam ya.
Ya senin aşk yuvana girecek kadar delirmedim ki ben. Her an başıma sakat bir şey gelebilir. Ama ben yurt dışından ev alacak olsam mesela Amerika'dan almam.
Nereden alacaksın?
Atıyorum St. Petersburg.
Aa, tabii. Tabii.
Bunun kadınlarla alakası yok. Avrupa'da en güzel şehirlerinden biri hacı.
Tabii tabii tabii.
Tarih, sanat, mimari.
Oldu. Oldu göz.
Arkadaş şu boş yargıyı kıramayacağım ya.
Kadir Moskova'dan al. Daha iyi yakışır ya.
Kardeşim oradan ev alsam buradaki arkadaşlarım bir tanesi beni rahat bırakmaz ya. Bak Fatih'in falan gözleri parladı. Bak görüyor musun <laughs> Uğur'un Fatih ev deyince oradan. Ben Bağcılar'daki evin anahtarını haftada 50 kişiye vermiyorum istiyor. Moskova'dan ev alsam nasıl olacak ya o. Yalnız fena da bir fikir değilmiş ha.
Evet ya.
Alınırmış ha. Kiralanabilirmiş mesela.
Kadir girme top.
Ha. Niye be?
Adın çıkar oğlum.
Doğru diyorsun hacı. Toki'den şaşmayacaksın.
Tabii abi. Yürü Toki.
En iyisi 2+1. Oh.
2 artı 1.
Hadi.
2 Rus.
Ay sus.
Bir de sen.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Evet, soru var.
Kim sormuş?
Fatih sormuş.
Fatih burada abi.
Yavrum Fatih dünyada bir tek bizim Fatih mi var? Bu arada Pascal bizim Fatih nişanlandı biliyorsun.
Aa!
Tabii haberin yok mu?
Yok vallahi ya.
Oğlum Fatih'in başını bağladık.
Fatih doğru mu lan?
Ah aslan gibi çocuğu kafeslediler yemin ediyorum.
Yazık ya. Bir çocuk ya.
Dünyadaki yenilmez tek canlı kadın Pascal, bunu böyle bil.
Niye abi?
Baksana çocuk ne kadar yakışıklı, ay parçası gibi, aslan gibi delikanlı, bir tanecik yüzükle kediye çevrildi çocuk ya.
Evet abi ya.
Hepimiz Zambezi'nin düzlüklerinde avlanan özgür aslanlardık Pascal. Bir gün dünya güzeli bir kız avlayıp kafese koyuyor bizi. Bak Fatih'te aslan gibi çocuk da avlandı kafese kondu.
Canı sağ olsun ya.
Vallahi bak biz daha önce özgür şeyi olan, özgür hobileri olan, kendi başına buyruk bir adamken bak şimdi bir sene sonra bir bakıyorsun evlisin, çocuğun olmuş, Borcun harcın var, işinde gücündesin.
Of. Of. Of.
Yalnız ben konuştukça Fatih çöküyor ha.
Fatih üzülme oğlum.
Üzülme abicim, kaderimiz bu kardeşim. Üzülme olsun. Biz dinleyici Fatih'in sorusuna geçiyoruz.
Geçelim abi.
Çok seviyorum, ayrılmak zorunda kaldık, unutamıyorum, ne yapayım?
Ayda.
Ne hayda hayda ne, bir cevap ver adama.
Yeni manita.
Çivi çiviyi söker diyorsun.
Evet abi ya.
Fatih, senin bir devrime ihtiyacın var.
He. Ne alaka ya?
Bak Nazım Hikmet diyor ki ayrılmak sadece bir eylem, unutmak koca bir devrim diyor.
Unutamıyor.
Ama öyle devrim biraz öyle kanlı olur, kansız olmaz. Fatih acı çekecek ama unutacak. Ne demiş Mazhar Alanson?
Ne demiş?
Bir zamanlar aşık olmuştum diyor şarkıda ama şimdi adı neydi unuttum diyor.
Ben var ya hiç unutmam.
Hadi lan, hepsinin adını hatırlıyor musun?
Evet.
Dün ne yedin?
Ya o yok. Onu hatırlamıyorum.
Bambaşkasın be.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, sanal ortamda bizim için ne demişler bakalım mı?
Kadir. Hadi bakalım abi.
Mesela bak Tuğçe Genco demiş ki Aragaz dinleyerek ders çalışınca çok şapşal oluyorum, şapşal gülüyorum demiş.
Tövbe tövbe tövbe.
Buse Tanrıkulu demiş ki sizi yerim sabah sabah otobüste Aragaz sayesinde gülüyorum.
Ya bak.
<clears throat> Çok şekersin Buse, teşekkür ederim. Efendim Cihat demiş ki müzikleri biraz daha güncel seçelim demiş.
Bize ne ya?
Ama olsun, dinleyici böyle söylüyor. Biraz daha güncel seç lan müzikleri o zaman.
Ne yapayım ya?
Allah, kafana göre takılıyorsun.
Ben bunu seviyorum.
Kafa açıyorsunuz demiş Pınar Özdemir.
Açarız.
Merve Özçelik bu program olmasa sabahın köründe kalkmak, trafikte çekilmez olmak, ay korkunç demiş.
Aferin.
Rüveyda Kaplan lanet olsun hafta sonuna siz yoksunuz demiş.
Pazar varız.
Best of'umuz var.
Best of.
Ya ye. Helen demiş ki her sabah Metro FM sizsiz başlayan günlere gün demem. Ne kadar tatlısın.
Çok tatlı ya.
Deniz Nihal pazartesi sendromuna kiralık katil tutmak istiyorsanız Aragaz.
Güzel.
Oluruz, oluruz, o sıkıntıya karşı sizin katiliniz oluruz yani sıkıntının katili oluruz.
Fururuz fururuz.
Ondan sonra Nuran Kömür de favorimsiniz demiş. Nihat Kaplan sabahları uyandırsın geceleri uyutsun demiş. Yani akşam da olsun program diyor.
Süt de vereyim mi?
Evet, senden istemiyor da belki benden alır. Efendim Bekir Yıldırım neşeli günün sayesi sizin sayenizde neşeli günler demiş. Efendim Ceren sabah otobüste Pascal'ı ve Kadir'i dinliyorum. Çevremdekiler bakıyorlar çünkü gülüyor ya, böyle çok insan var ya. Estel demiş, yani gülen çok insan var, üzülme manasında söylüyorum.
Evet.
Estel de diyor ki sabahları diyor siz ikili olarak süpersiniz. Biz ikili olduk mu ya sence?
Seviyorum oğlum.
Seviyorlar tabii. Allah razı olsun abi. Sevenden de razı olsun.
Evet ya.
En çok ondan ama sevmeyenden de razı olsun, işte yürüyoruz be.
Evet.
Aragaz.
Hafta sonunu iple çeken program.
This is Metro FM.
Uzun hayatın 5 kuralını yazıyor Osman Müftüoğlu. Diyor ki kabullenin, saplantı yapmayın, gelip geçicini...
Bir. Dur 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 abi. Yavaş git. Bir.
Kabullenin diyor.
Ne?
Sen işte kabul, sen böylesin Pascal, bunu kabulleneceksin, sen de biz de kabulleneceğiz.
İyi peki. Peki. İki.
Saplantı yapmayın diyor.
Nereye saplan?
İşte nereye saplıyorsan oraya saplama diyor.
<laughs> Tamam.
Biraz değişik düşün diyor.
<laughs> Üç.
Ondan sonra. Bunun gelip geçiciliğine inanın diyor. Yani bu gelip geçecek diyor. Bu kaç saniye kaç dakika ki bu diyor yani. Anladın mı? Buna takılıp kalma diyor. Kaç dakika sürüyor diyor.
Biter diyor ha?
Eninde sonunda 2 posta olsa yine o da bitiyor diyor. 3 posta olsa o da bitiyor diyor.
Tabii. Dibi yok diyor.
Ha buna kafayı takma diyor.
<laughs> Evet mi?
Anladın mı? Ondan sonra hoş bir seda bırakın diyor.
Dört.
Yani anıtma diyor. Tatlı bir seda bırak diyor.
Ha. Ha git ha.
Ama bütün diyor Kemerburgaz'ı diyor ayağa kaldırmaya gerek yok diyor. <laughs> Bir ufacık iniltiyle olayı kapat diyor öyle.
Beş, beş, beş abi.
Öykü öykü bu ne diyor? Ayı diyor.
Ya komşu mu?
Bilmiyorum. Meşgul olun diyor.
Beş mi?
Yani meşgul olun diyor. Kendi kendinize diyor. Ya bilirsiniz siz.
Elizabeth.
Ya Allah.
<laughs>
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
Ultrason odasında tacize 16 yıl diyor haber.
Ne yapmış abi?
Abi İstanbul'da bir hastanede böbrek ultrasonu çekmesi gereken hastaya bir doktor.
Hı. Evet. Hı.
Abi şöyle. Hasta geliyor, bir genç hanım hasta, kaç yaşında ben onu da söyleyeyim, 20 yaşında galiba.
Hı.
Ondan sonra doktor evet.
Geçmiş ya.
Doktor diyor ki soyunun diyor.
He.
Soyunuyor. Şimdi bir dakika, ne böbrek ultrasonu çekmesi gerekirken ultrason çekecek oğlum o tabii sonra.
Neyi soruyor? Tamam abi. Böbrek gibi yaptın.
Oğlum böbrek göbeği açarak olur mu lan, şuradan çekecek o normal. Ya neyse işte soyunun diyor.
Neyle çek?
Soyunuyor tamamen çırılçıplak soyuyor.
He.
Ondan sonra çok ayıp şeyler yapmaya başlıyor.
Olmaz abi.
Zevk alıyor musun falan filan diye.
Olur mu ya?
Sonra kızcağız kıllanıyor bundan. Hemen toplanıyor çıkıyor, diyor ki ya böbrek ultrasonu için diyor.
He.
Çünkü başka bir muayene, yani hanımlara yapılan muayene dur anlatayım da öyle yargılayalım ya.
Ben de kullandım. He tamam tamam.
Ondan sonra böyle bir <laughs> tedavi uygulanıyor mu diyor, yani böyle bir araştırma yapılıyor mu diye soruyor oradaki doktorlar. Yo çok saçma olur mu, böbrekle ne alakası var dediğinde iş ortaya çıkıyor ki ya 20 yaşındaki çocuk tabii nereden bilsin efendim böbrek şeyi nasıl yapılıyor.
Annesi yok mu?
Annesi yokmuş, yalnızmış ve sonra doktorlara sorunca kızın başına gelen hal ortaya çıkıyor. Orada tabii feryat figan, neyse doktor yakalanıyor.
Doktor ne olmuş?
İşte 16 yıl hapis sistemiyle dava açılmış hakikaten.
Yatsın ya.
Ya arkadaş biz de şimdi tababet ehli değiliz. Hakikaten bazen doktora gidiyorsun.
Ne yapayım abi?
Ne tepa?
Yani tıbbı çok bilmiyor. Sen biliyor musun çok?
Bilirim ben.
Mesela şimdi ben de zamanında burada şurada bir ağır kaldırmıştım, bir sızı vardı.
Ne?
Beni böyle kulakları çınlasın altın parmak diye bir doktor vardı. O beni bir muayene etti.
Parmak mı attı?
Ya sus be kardeşim, bir muayene diyelim ona. Hala geceleri kabusumdur o yani. Olacak şey. Şimdi pek de bilmiyorsun ya değil mi? Senin olmadı mı öyle hiç öyle bir şey?
Yok yok.
Senin yalanını yiyeyim, sakatladığın zaman olmadı mı hiç finger durumu?
Ay! <laughs>
Ya büyük geçmiş olsun.
Vallahi abi.
Kardeşim.
Sen yedin mi?
Ha?
Sen yedin mi?
Sen şimdi sahalarda hiç parmak yemedin mi lan?
Ne yiyeyim, ne miyim ya?
Oğlum bu sizin futbolcunun şanından herkes birbirini parmaklıyor ya. Tabii parmaklıyor, yalan söyleme.
Yok ya. Yok be abi ya.
Lan şortuna falan asılmıyorlar mı?
Yok yok. No bre no.
Sen de yemişindir muhakkak, beni sinirlendirme.
Ben parmak yiyeceğim.
Evet abi. Evet abi.
Ya.
Ha yürü. Ha, ha.
Kadir. Yanlış alırız tamam mı?
O zaman atmışındır pis.
Atarım.
Ha? Ya nasıl bir insansın sen ya?
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.